Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. E, demek ile söze başlamak istiyorum. Kanalımızın adı Matematik Ç. Neden biz Matematik Ç adını koyduk? Oralara hiç girmeyeceğim. Oralara girmiyorum. Biz nasıl bir ders işleyişi takip edeceğiz? Sizlere onlar hakkında bilgi vermek istiyorum. E, genel formatımız soru çözüm üzerine olacak. Sorular çözeceğiz. E, matematiğin ne olduğuna, nasıl bir şey olduğuna değineceğiz. Matematik felsefesine değinmek istiyorum. Matematik ne demektir, nedir, ne değildir, nasıl yapılır bu ders, nasıl yapılır matematik, yapan nasıl yapıyor? Mesela baktığımızda matematik yapanlara şu gözle bakıyorlar bazıları. Uzaylı bu insanlar diye, nasıl yapıyorlar matematiği? Hayretle, ibretle bakıyorlar. Ama halbuki öyle bir durum olmadığını sizlere göstereceğiz. Çok tatlı bir ders olduğunu, mantıklı, muhakeme içeren bir ders olduğunu sizinle birlikte bunun üstesinden geleceğiz. Ümidindeyim, umudundayım. Ümit etmek, umut etmek. Acaba ümit ile umut aynı şey midir? Ümit eşittir, umut mudur? Düşünmek lazım. Emin değilim. Bilmiyorum. Bilmemek büyük bir erdem. Yani insan her şeyi bilir mi? Bilmez. Ama diyorsunuz ki öğretmen dediğiniz her şeyi bilen insandır. Hadi oradan, öyle bir şey yok. Öğretmen niye her şeyi bilsin? Yok öyle bir durum. Bütün insanların bilemeyeceği şeyler de vardır. Zaten sizle bunları da konuşacağız ders aralarında. Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Bazı saçma sapan sorularım da olacak. Böyle beyni yoran, düşündüren, acaba dedirten, ben daha önce bunu hiç düşünmemiştim, bu nasıl bir şey dediğiniz durumlar da olacak. Evet arkadaşlar, diğer dersimizde görüşmek üzere. İlk ders videomuz pek yakında. Nerede? Matematik Ç'de. Matematik Ç ile kalın. Matematik Ç'de görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutun. Bizde böyle saçma salak e, cümleler olmayacak. Yok kanalımıza abone olun, abone sayımız artsın, şudur budur. Bizim böyle bir derdimiz yok zaten. Zaten biz kaliteli bir iş yaptığımızda bunları söylemeye gerek var mıdır? Yoktur diyorsunuz. Gerek yoktur böyle bir duruma. O yüzden biz içten, samimi, Rahat, relax, kasıntı yapmadan bu dersi halletmek istiyorum. İstiyoruz. Bu işi birlikte yapacağız. Hepimiz biziz. Siz varken ben varım. Ben varken siz olmayabilirsiniz. Yok, siz varken sadece ben varım. Yani ben varken siz olmaz. Bu oturmadı. Olmadı bu. O halde diğer dersimizde görüşmek üzere. Çok boş konuştum. Çok boş muhabbet yaptım. Boş, beleş. Diğer dersimizde görüşmek üzere. İyi günler. Esenle kalın. Matematikte kalın. Matematik dolu bir dünyanız olması dileğiyle. Hoşça kalın.